Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bizlere sayısız nimetler ihsan eden, ikram eden Rabbimize nihayetsiz hamd ve senalar olsun. Onun Habibi Edibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz başta olmak üzere bütün peygamberlere salat olsun, selam olsun. Rabbimizin af ve mağfireti, lütfu, hidayeti ve inayeti, değerli cemaatim, bütün inanan kullarıyla birlikte hepimizin üzerine olsun. Sabahın bu mübarek vaktinde inşallah. Rabbim yaptığımız tüm ibadetlerimizi kabul eylesin, rızasına eren kullarından eylesin. Yaratılış gayemiz, birçok hocalarımız burada değindiler. Allah hepsinden razı olsun. Nedir? Yüce yaratıcıya kullukta bulunmak. Bunun içinde Rabbimiz hem hayatı hem ölümü yarattı, değil mi? Mülk suresinde geçiyor. Ee, tabii bu hayatı yaşarken, bu hayatı yaşarken adeta Müslüman, mümin, mayın tarlasında yürür gibi, yürür gibi bir takım e, tehlikelerden, bir takım tuzaklara düşmekten de kendisini korursa, kurtarırsa hem dünyasını mamur edecektir hem de ahiretini mamur edecektir. İşte kişiyi dünyasını ve ahiretini güzel yaşaması noktasında engelleyici bazı faktörler vardır ki biz bunlardan bunlardan bir kısmına ne diyoruz? Günah diyoruz, değil mi? Öyleyse günah nedir? Günah Farsça bir kelime kardeşlerim. Farsça bir kelime, işleyene ceza gerektiren, yaratıcıya aykırı, yaratılışa aykırı, insanı hayır ve sevap işlemekten alıkoyan, haram olduğu, haram olduğu ayet ve hadislerle belirlenmiş olan fiil ve davranışlara deniliyor günah.
Kısa bir tarif itibariyle dinde suç sayılan Allah'ın ve peygamberinin emirlerine aykırı olan iş, söz ve davranışlardır. Örnek olarak işte affedersiniz zina yapmak, kumar oynamak, içki içmek, iftira yapmak, dedikodu yapmak değil mi? Veyahut da emredilen bir şeyi yerine getirmemek. Örneğin namaz kılmamak, e, zengin, e, hali vakti yerinde malının zekatını vermemek değil mi? İşte fakiri fukarayı gözetmemek de aslında teferruatlı düşünürsek, o da kendisine verilen bir vecibeyi yerine getirmediği için o da günah işlemiş olur. O hususu da ihmal ettiğimiz takdirde. Kur'an-ı Kerim ve Peygamberimizin hadislerinde günahlar büyük ve küçük diye efendim e, nitelendirilmişlerdir. Rabbimiz in tectenibu kebaira diye devam eden in tectenibu kebairal ismi ma tunhavne anhu nukeffir ankum seyyiatikum ve nudkhilkum mudkhalen kerima. Mealen şöyle, eğer yasaklandığınız büyük günahlardan sakınırsanız küçük günahlarınızı örteriz ve sizi şerefli bir makama, şerefli bir yere sokarız. Öyleyse Müslüman olarak büyük günahlardan, mümin olarak büyük günahlardan özellikle sakınacağız. Efendim, o küçükleri, bunların arasında işlediğimiz küçükleri Cenab-ı Hak silecektir. Bazı alimlere göre Allah'ın adam öldürmek ve zina etmek gibi ceza tayin ettiği ve işleyene cehennemde azap edeceğini bildirdiği her günah büyük sayılmıştır. Kur'an'da ismi geçen ve ceza ona tayin edilmişse o günah büyük günah kabul edilmiştir der bazı alimler. Bazıları da Peygamberimizin Peygamberimizden rivayet edilen, gelen, yani saymıştır Efendimiz Aleyhisselam, şu şu günahlar, efendim belki ileride temas edeceğim, e, büyük günahtır diye nitelendirmiştir. Onlar da bunları kabul etmişlerdir bazı alimlerde. Örneğin Müfessir İbn Kesir'e göre büyük günah hakkında o en uygun tanım olaraktan Allah'ın işte Kur'an'da tayin ettiği, söz ettiği ve cezasını da bildirdiği günahları büyük günah olarak kabul etmiştir. Evet.
Abdullah İbni Abbas tevbe edilince de büyük günah kalmayacağını, günahta ısrar etmekle de küçük günahın büyük günaha dönüşeceğini söylemiştir. Bu mübarekte yetmiş kadar büyük günahtan söz ediyor. Kendi efendim e, düşüncesine göre, görüşüne göre. Tabi bu da hevasından konuşmuyor. Yine Kur'an'a ve sünnete dayalı olaraktan mutlaka bunları ortaya koyuyor. Öyleyse mühim olan günahın büyüklüğünden, küçüklüğünden ziyade biz buradan bunu anlıyoruz. Günahta ısrarcı olmamak. Ya bu günahta ne olacak, sanki basit bir şey, e, bu günah olsa ne olacak deyip onu sürekli işlememek, ısrar etmemek, tam tersine çirkin bir şeyse, seni rahatsız ediyorsa, içine bir sızı düşüyorsa tabiri caizse o suçu işlediğinde, o günahı işlediğinde ondan uzak durmak en güzel olanıdır, mümine, Müslümana yakışanıdır. Sahabeden Abdullah bin Mesud en büyük günahın ne olduğunu merak ediyor ve sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam'a soruyor. Ey Allah'ın Resulü, tabii ki öyle başlarlar. En büyük günah nedir? Efendimiz Aleyhisselam da seni yaratmış olduğu halde Allah'a şirk koşmandır buyuruyor. Seni yaratanı tanımamandır, ona isyan etmendir, değil mi? Onu efendim hiç nazarı dikkate almamandır. Oysa seni yaratan odur. Onu tanımamak efendim e, günahların en büyüğüdür kardeşlerim. Yine Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin birçok hadisi var bu konularla alakalı olarak da şöyle helak edici yedi büyük günah diye saydığı şu e, günahları sizlerle efendim paylaşacak olursak, birincisi az evvel ifade ettiğim gibi Allah'a ortak koşmak, şirk koşmak, sihir, büyü yapmak, Allah'ın öldürülmesini haram kıldığı bir kimseyi haksız yere öldürmek, yetim malı yemek, faiz yemek, düşmana hücum anında savaştan kaçmak, namuslu bir kadına iftirada bulunmak. Bunları bizzat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hadislerinde zikrediyor, helak edici yedi büyük günah diye. Tabi değişik hadislerde bunlara ek, ilave veya azaltmalar da vardır. Ona bir itirazımız yok.
Büyük günahların sayısı konusunda İslam alimlerinin değişik görüşleri olmuştur. Mesela işte İbni Hacer el-Heytemi dört yüz altmış yedi büyük günahtan söz ediyor yazdığı eserinde. Efendim diğer taraftan Zehebi isimli bir zat Kitab-ül Kebair ismi eserinde yüz küsur günahtan söz ediyor. Bazılarını sadece aklımızda kalması noktasında söylüyorum. Vakit de çok hızlı ilerliyor. Mesela yine bunların başında az evvel zikrettiklerim var. İşte Allah'a şirk koşmak, efendim anaya babaya asi olmak, insan öldürmek, büyü yapmak, beş vakit ve cuma namazını terk etmek. Bakın, kılmamak yani, özürsüz Ramazan orucunu tutmamak, efendim hırsızlık yapmak, kumar oynamak, müminlere eziyet etmek, ikiyüzlülük, kovuculuk, intihar, rüşvet, kamu mallarına zarar vermek. Dikkat buyurun. Kamu mallarına zarar vermeyi de bu mübarek insan efendim büyük günahlar arasında zikretmiştir. Ya Allah Allah, kamu malı. E elbette ki büyük günah olur. Çünkü kamu malında kamunun tamamının, vatandaşın tamamının hakkı vardır. Banka oturuyor, kardeşlerimizden bazıları tabii belki aklı ermiyor diyelim de tutuyor bıçağı çıkarıyor, yontuyor. Otobüse oturuyor, otobüsün oturduğu koltuğu kesiyor. Bunlar geçmişte çok oluyordu. Şimdi e, olur mu bilmem ama affedersiniz V C'ye giriyor, kapısına olmadık şeyler yazıyor. Ya lambasını koparıyor, musluğunu çalıyor, bilmem bir şeyler bir şeyler. E kardeşim bu olur mu? Müslümana yakışır mı? Biz günah deyince şunu anlamamalıyız sadece. İşte nedir? Kumar oynamaktır, içki içmektir. Bunlar belli başları. Bunlara bir itiraz yok ama sözünü ettiğim demin küçümsediğimiz güya değil mi? Müslümanın kalbini kırmak, hatta insanın kalbini kırmak. Kim olursa olsun hoş bir davranış değildir. Öyle değil mi kardeşlerim? İşçiye, komşuya, arkadaşına eziyet etmek, suçsuzu suçlu göstermek. Suçsuz adam ama suçlu gösteriyorsun. Yalancı şahitlik yapıyor, bilmem şunu ediyor, bunu ediyor değil mi? Her neyse yani bunlar inşallah hafızamızın bir köşesinde bulunsun, bulunsun ama uygulama sahası da bulsun. Uygulanma sahası da bulsun. Demek ki aziz kardeşlerim, büyük günahların başında şirk konusu geliyor. O onunla ilgili de hemen birkaç şey söyleyeyim inşallah. E, konuyu kapatalım.
Şirk nedir? Allah'a ortak koşmaktır. Efendim, Allah'tan başka ilah olduğuna inanmaktır. Şirk denilince akla bu geliyor. Bu anlamda şirk sadece büyük günah değil, aynı zamanda küfürdür. Çünkü Allah tektir, benzeri ve ortağı yoktur. Estaizu billah, kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Değil mi? De ki o Allah birdir, sameddir, o doğurmamış ve doğurulmamıştır. Hiçbir şey ona eş veya denk değildir. Yine ilahınız bir tek ilahtır, ondan başka ilah yoktur, o Rahmandır, Rahim'dir buyuruyor başka bir ayet-i celilede. Hulasa kardeşlerim, bu konu yani şirk konusu Cenab-ı Hak bütün günahları bağışlayacağını Kur'an'da beyan ediyor. Ayet-i kerimeyle sabit. Ama şirk konusuna gelince, yani kendisine ortak koşulmasına gelince bunu asla affetmiyor. Ta ki tevbe ve istiğfar edip o düşüncesinden, o fikrinden vazgeçmediği sürece o kişi maalesef en bahtsız kişi olmuş oluyor, Allah korusun. Burada sadece şunu söyleyelim. Bizim belki farkına varamayıp da aslında kitaplarımızda gizli şirk diye yazan riyadan çok sakınmamız lazım. Gösterişten çok sakınmamız lazım. Desinlere iş yapmaktan, ibadet yapmaktan, itaatte bulunmaktan efendim sakınmamız lazım. O nedir? İşte bunu bilmiyorum, açıklamaya gerek var mı? Bana işte çok iyi alim desinler diye efendim ilim öğrenmesi bir kimsenin ve onu da böyle e, böyle kendini çok biliyormuşçasına ortaya koyması, yani burada maksadın da aslında kendinin kendinin reklamının yapılması. İşte veya mal mülk vardır, bunu çeşmeyle, köprüyle ne yapıyor? Kendinin varlıklı bir olduğunu bildiriyor, gösteriyor. Burada asıl maksat Allah'ı memnun etmek, rızasını kazanmak değil de sadece benim şanım, benim namım duyulsun diye böyle bir işe girişiyorsa işte orada da <laughs> gizli şirk vardır. Yani yaptığı o şeyi, o iyiliği, o hayrı Allah için değil de birileri kendisini alkışlasınlar diye yapıyorsa o da tehlikeli bir durumdur. Ondan da Allah'a sığınalım. Rabbimiz bütün yapacağımız, yaptığımız ibadetlerimizi katında makbul eylesin. Rızasına erenlerden eylesin. Günahın küçüğünden de büyüğünden de sakınanlardan eylesin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. لا إله إلا الله Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nâsi minel cinneti ven nâs. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Mim. Zâlikel kitâbu lâ raybe fîh. Huden lil-muttaqîne ellezîne yu'minûne bil-gaybi ve yuqîmûnes-salâte ve yuqîmûnes-salâte ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Vellezîne yu'minûne bimâ unzile ileyke ve mâ unzile min qablike ve bil-âhireti hum yuqinûn. Ulaike alâ huden min rabbihim ve وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqil mustakim. Ve gfir lena zunubena bifadlike ve keremike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Ey yerleri ve gökleri yoktan var eden yücelerden yüce Allah'ımız. Ellerimizi göklere ve semaya değil senin kapına çevirdik ya Rabbel Alemin. Ayet-i kerimende kulum beni andığı zaman ben onunla beraberim buyuruyorsun. Bu ayet-i kerimene dayanaraktan kapına geldik, lütfuna geldik, günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Son nefeste kelime-i şehadet olan eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu ile kelime-i tevhid olan la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyerek iman ile, Kur'an ile cennet kapılmayı nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ya İlahel evveline ve ya Erhamer Rahimin, kıyamet gününde yüzü ak olanlardan eyle, kara olanlardan eyleme ya Rabbi. Kıyamet gününde hesabı sağ tarafından verilenlerden eyle, sol tarafından verilenlerden eyleme ya Rabbi. Kıyamet gününde hiçbir gölgenin bulunmadığı günde arş-ı âlâ'nın gölgesinde gölgelenenlerden eyle ya Rabbi. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şefaatine nail eyle. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Liva-ül Hamd sancağı altında toplanmayı nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ya İlahel evveline ve ya Erhamer Rahimin, kabire vardığımız gün sual melekleri gelip Rabbuke dinike deyince Rabbim Allah, dinim İslam, kitabım Kur'an, Peygamberim Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem dedir Nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ya İlahel evveline ve ya Erhamer Rahimin, İslam fıtrat üzere yaratmışsın. Hamdü senalar olsun, şükür olsun, İslam yolundan ayırma ya Rabbi. Çoluğumuzu, çocuğumuzu, nefsimizi ve neslimizi İslam'a göre yaşamayı nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ya İlahel evveline ve ya Erhamer Rahimin, zalimin zulmünden, şeytanın şerrinden, iftiracıların iftirasından, görünür görünmez, bilinir bilinmez, kazadan beladan, nefsimizin baskılarından sana sığınırız. Sen sakla, sen koru ya Rabbi. Bir an olsun nefsimizde baş başa bırakma ya Rabbi. Yaratılışımızı güzelleştirdiğin gibi ahlakımızı da güzelleştir ya Rabbi. Peygamber Efendimizin ahlakıyla ahlaklanmayı nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ya İlahel evveline ve ya Erhamer Rahimin. Mısır'da, Suriye'de, Irak'ta, Filistin'de, İslam coğrafyasında Müslümanlara zulmeden zalimlere hidayet eyle ya Rabbi. Onlar için hidayetin hayırlıysa hidayetini nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Hidayetle yola gelmeyeceklerse Kahhar ismin yüzü gözü hürmetine kahreyle ya Rabbi. Ya İlahel evveline ve ya Erhamer Rahimin, okunmuş olunan hatm-ı şeriften hasıl olan sevabı son Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin temiz, pak, münevver ruhlarına bağışladık. Kabul eyle ya Rabbi. İlk Peygamberimiz Hazreti Adem, son Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Bu ikisi ve bu ikisinin arasında ne kadar Peygamber Zişan Efendilerimiz gelip geçmişlerse bunların temiz, pak, münevver ruhlarına bağışladık. Kabul eyle ya Rabbi. Peygamber Efendilerimizin zevcelerinin, evlatlarının, ehli beytinin, sahabenin, tabiinin, etba-ı tabiinin, Saadat-ı kiramın, evliyaların, enbiyaların, şühedaların ruhlarına bağışladık. Kabul eyle ya Rabbi. Hassaten bu kırk hatimi bu zamana kadar getirenlerin, tebliğ edenlerin, okuyanların, dinleyenlerin ve bu vesileyle hayır hasanatta buyurulan kişilerin ahirete intikal etmiş olan mevtaların ruhlarına bağışladık. Kabul eyle ya Rabbi. Ya İlahel evveline ve ya Erhamer Rahimin. Asılları kesilmiş, nesilleri unutulmuş. Bir Fatiha yok mu diyen mevtaların ruhlarına bağışladık. Kabul eyle ya Rabbi. Ya İlahel evveline ve ya Erhamer Rahimin. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yüzü gözü hürmetine, Kabe-i Muazzama yüzü gözü hürmetine, İsmi Azam duası yüzü gözü hürmetine, ağzı dualı, ağzı Kur'anlı kulların yüzü gözü hürmetine, sana hakkıyla kulluk yapan sevdiğin dostların yüzü gözü hürmetine, İbadetlerimizi, taatlarımızı noksanlarıyla beraber kabul eyle ya Rabbi. İzzeti dergahından boş çevirme ya Rabbi. Haberdar ve Eyle ya Rabbi. Amin, amin ve selamun alel murselin ve selametun alel hazirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.